Şimdi arabalar böyle geliyor. Bak, yabancı plakalar. Gördün mü? Burada müşteriler hemen şöyle. Salon. Sütlük. Zeytinlik. Afiyet olsun efendim. Sağ olun. Sağ olun. Şurada da bir ablamız var. Kasiyer ablamız. Şurası mutfağımız. Tam profesyonel olmasa da mutfağı idare ediyorum. Bulaşık makinesi, buzdolabı, dipfrizi, plate ızgaraları, tost makineleri, fırını. Şurada da mısır kaynattım kendime. Yiyeceğim. Ne istiyorlarmış abla?
Kahvaltı tabağı mı istiyorsunuz efendim, yoksa tost falan mı?
Çocuklar biraz.
Tamam.